Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte az önce videoyu bitirdim. Devam ediyoruz.
Evet.
Tatil köyüne.
Ben keşke tekneyi ve uçağı yapabilsem.
Niye ben süremiyorum? Ha, tamam o taraftayım. Yiyin.
Abla, bence sende bir sıkıntı var.
Evet var, çok değil. Hadi mağaraya çikolata gidelim.
Şu tekneyi yapabilsem yanına geleceğim var ya senin.
Tekneyle çok uzun. Oha! 50 milyar mı? 50 trilyon mu? Nereden bulayım lan?
Abla tekne için kaç TL lazım? Hı? Tekneyi yapmak istiyorum artık. Yanına geleceğim. Oo, bir dakika hatırladım. Uçak yerinde uçak şeyi yolları yapacağız.
Yapıştırıyorum. Çok az param kaldı ama.
Benim de çok az kalmış. Ben de şuradan birazcık şey yapayım.
Cidden. Bunlar için bu kadar değer miydi ya?
Mahmut amca nerede lan buranın? Mahmut amca.
Paramız bitti. Eşyalarımız yok. Ben gideyim en iyisi. Kendimi öldürerek gideyim.
Ben nereye?
Reset, reset.
Aslında balıkçıya gidebilirdin ya.
<laughs>
Ama aslında balıkçıya gidebilirdin.
Burası da uzakta ama. Bakayım. Burası daha bitmedi ama onlara.
İnşallah tekne. Abla teknenin kaç TL lazım?
Hadi siz paraları koyun. Kaç trilyonumuz olmuş? Daha trilyon milyon. Tamam olmuş şaka.
Bende.
Ödül vardı bize sanırım.
Benden abla bende olmuş mu?
Evet.
Bende olmuş mu abla?
Normalde hep oyunda böyle ödül verir.
Bende olmuş mu? Bana ödül verme.
Ben de arkadaşlar hep bende ödül veriyorlar.
Bana vermiyorlar hiç.
Her oyuna girdiğimde resmen veriyorlar.
Bana vermiyorlar. Ben artık tekneyi yapmak istiyorum var ya.
50.
Ben şu uçak yerine gideceğim ya.
Hadi gidelim. Ben gidip geliyorum.
Ben de.
Yere nerede?
Ben de biliyorum.
Bay bay. Arkadaşlar ve geldim. Sayılır.
Şöyle.
Geldim.
Ben tekneyi yapmaya gidiyorum ben. Bastım.
Her neyse. Burayı da yürüyelim değil mi?
Dur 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 dur.
Tekne yapacağım ben. Tekne.
Burası değildi. 50'lik. Çünkü 50 trilyon veyahut da 50 milyar. İşte söyleyemiyorum ya.
Tekne.
Ondan topladım.
Aa, tekne oldu. Vallahi tekne oldu. Yanına geliyorum senin yanına.
50.
Ne? Benim kaçım basıyorum gazı.
Hep bu muydu cidden ya?
Senin yerin neredeydi?
Ben bunu değil ya. Ben tekrar çıkart diye düşünmüştüm.
Ben ona... Abla bayağı bir ona para lazım. Ben tekneye çıkarttım.
Ha, evet taşıyor. Bir şey deneyeceğim. Şimdi bu her şeyi taşıyorsa ev taşımaz mı?
Yok.
Yok taşıyamıyorum. Ben ne yapayım ben bunu?
Abla yerin neredeydi senin? Unuttum yerini.
Çıkacağım ya, çıkacağım cidden ya.
Aa, yerin senin şurası mı?
Nereden çıkıldı?
Abla yerin şurası mı senin?
Hayır çıkacağım.
Abla yerin şurası mı senin? Bak şurası.
Sen gel benim yanıma.
Şurası mı yerin?
Reset atarak kendimi kurtarabilirim. İşte bu. Bakın parça parça olmuyoruz. <laughs> Direkt bayıldık.
Abla şurası mı senin yerin? Şurası mı yerin senin? Geliyorum lan yanına. Bas gaza. Bas gaza. Bas gaza. Bas gaza.
Beni gördü ya ne kadar heyecanlandı.
Hop. Bas gaza. Bas gaza lan. Lan sen Allah belanı versin tekne.
Tamam sen sus.
Bas gaza.
Biraz daha hızlı git diye.
Abla geliyorum yanına, az kaldı. Elimden uzaklaşıyorum ama olsun senin evin.
Reset kendini öldürerek ben seni bekleyeceğim.
Tamam de.
Sen bir şeyler de yapabilirsin. Hop bir deyin gidiyoruz. Umarım yoldan çıkmam. <laughs>
Geliyorum, çok az kaldı. Senin şey de ne olmuş be? Uzaklaşıyor.
Burada niyeyse hep yavaş. Acaba balık var diye mi? Çok saçma.
Gelemedim hala.
Geldin sanırım Azat.
Yo bak. Çok şey var.
Azat benim yanıma gelmeye çabalıyor. Ben de onun yanına. Artık ben buna vereceğim paraya tatil köyünü bitirdim resmen ya.
Abi yanına geliyorum, bekle beni.
Cidden bir daha böyle kazıklanmak istemiyorum.
Ama artık bu moda gerek mi?
Evet, tatil köyünü bitirene kadar oradan içinden buraya gel. Beni acaba şey yapar mısın?
Az kaldı.
Bir daha bin.
Adadan uzaklaşmışım benim.
Dur, reset kendini öldürerek yani resetleyerek gelebilirsin yanıma arkadaşım. Çok
Şarjım az. Neyse bir şey olmaz.
biterse yarın çekeriz.
Böyle kaç dakika? 5 dakika olmuş.
Abla yana hala gelemedim. Ne uzakmış be.
İşte uçakla gelsin. Birazcık daha hızlı gelir.
Yapabilirsin aslında sen de. Dene. Tekneni yapacak mısın? Yapamazsan ben karışmam ama.
Bak senin 10 şey.
Tekneni yap. Tekneni yapmayı denesene be.
Da param çok az. 50'ye yatıracağımı buna verdim ya. Ne kadar da iyiyim. Bir ton.
Geliyor vallahi çok az kaldı. Ama hala gelemedim. Ne uzakmış seninki ya.
İşte çok uzak.
Lan! <laughs> Tekne kapıydı. Kaydır. Kaydır.
Yakınlaştın, yakınlaştın.
Ben yüzerek geleyim senin yanına.
Yok yok. O daha hızlı. Yüzerek daha yavaş.
Bak ben senin
Azat yarım saat falan sonra gelecek. Arkadaşlar.
az kaldı. Lan nereye dönüyorsun? Tekne senin Allah belanı versin.
Haklı çocuk hep dönüyor.
Ablam.
Baktım onun şeyinden, tabletinden.
Lan dönme mal tekne.
Manyak da.
Abla keşke uçağım olsa da yanına gelebilsem. Tekne. <laughs> Sen Allah belanı versin beni güldüreceksin ya. Vallahi çok iyi.
60. Yine kazıklanmayız inşallah. Her neyse ben kendimi öldürerek şeye gideceğim. Otele. <laughs> Bakın çok komik.
Abla yanına çok az kaldı be. Az kaldı gibi.
Şu gördün mü? Benim adamı.
Abi akşam olacak ya. Hala gelemedim.
İşte kolay değil bu işler.
Neredeydin? Oğlum akşam olacak.
Çalışın işçiler, çalışın.
Abla.
Böyle çalışın.
Bence beni yapma çünkü yanına geliyorum yanına. Aa yakınlaştırmışım. 3 saat oldu gelene ya. 3 saat.
Ben hızlıca kardeşimin yanına gideceğim.
Ben de ablamın yanına. Abi bence yanıma gelme, ben zaten yanına geliyorum. 2 saat oldu.
Ben gidiyorum arkadaşlar. 8 dakika. Yarın diğer bölümleri de çekeceğiz. Çok eğlenceli bir mod. Eğer beğenirseniz tabii ki de gerisini getireceğim ama bir bakalım beğenirseniz.
Ablam gelemeyeceğim. Teknenin gazı bitti.
Bitmedi Azat ondan.
Bas gaza. Doldurdum kendimi.
Baya bir yakınsın.
Abla hala gelemedim ya.
Azat çok yakınsın bak. Görüyorum.
Evet de ben sana gelemedim hala.
Bakacağım ben sana kardeşim.
Lan arabayla gelebilsen keşke ya da yüzerek. Lan araba döndü şatma. Çıkıyor. Benim önüme gitmeyeceğim. Ablamın yanına. Abla yanına gelemedim hala ben senin. Akşam oluyor ya. Onun tekne kayıcı var ya akşam oldu diye. Abla önce ben seni biraz sonra almaya geleyim. Akşam oldu çünkü.
Boş ver akşama gel ben.
Hangisine gitsem ya? Buna mı buna mı? Tabii ki de ablamın yanına. Diyorum lan ablamın yanına. Ben ablamın yanına diyorum. Abla karardı ya.
Aferin çalışanına.
Akşam oldu ya seni göremiyorum.
Tamam arkadaşlar gidiyoruz.
Aa anne ben seni biraz sonra alayım ya. Hiçbir şey göremiyorum.
Tamam. Ne zaman istersen o zaman al.
Aa yaklaşmış.
60. Adamı görüyor musun?
Aa ben öldüreyim de kendimi bir evde uyuyayım ya.
Uyumak da olmuyor Azat işte. 10 dakika olmuş. Lazım %42.
Benimki de 42.
Azat'ınkisi %4.
Az.
Elimizden geldiğince devam ettireceğiz Azat'ı arkadaşlar.
Abla akşam oldu ya, ben bence bir eve gideyim öldürecek kendimi.
Evet bence pes etme.
Ama ne yapayım akşam oldu ya. Hiçbir şey göremiyorum.
Azat pes etme bence. Gel benim adım gel.
Abla ama hiçbir şey göremiyorum.
Tamam öldür kendini, evine git. Ama bir dahakine söz ver geleceğine.
Söz veriyorum. Otel yapacağız bir.
O kadar da yakındaydın.
Oğlum çok uzak lan. Balıkçı. Şimdi ben uçak yerini yapmaya gideceğim. Gidiyorum şu an.
Sen benim yanıma gel. Tekneyle gelseydim bak. Uçakta tek kişilik Azat. Ama bak tekne iki kişilik.
Olsun.
Arkana ben binebilirdim.
Ama bir dakika ya. Uçağım yapacağım ben.
Keşke pes etmeseydim. Bak yavaş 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 sabah olur.
Aa bu ne lan?
Neyse arkadaşlar ben de burada videonun sonuna gelelim.
Benim.
Herkese bay bay. Görüşürüz.